Sosyal Yardımlaşma Kulübü üyeleri olarak Ramazan'da e, bir proje yapmaya karar verdik. Bu projemizde bir fırıncının veresiye defterindeki e, parayı kapatacağız, daha doğrusu borçları. E, yardımcı olmak ister misiniz?
Sizlerle paylaştığımız sosyal yardımlaşma projemizde bir, fırın, bir fırıncının e, veresiye defterini kapattık. Sizlerin de yardımıyla bir fırıncının veresiye defterini kapatıyoruz. İsterseniz para koyabilirsiniz.
Mahallemiz ekmek borcu varsa bunları borcunu ödemek. Çocuklarımız para toplamışlar. Hayır.
Tamam hocam.
Sen hesapla hocam ne kadar paramı. Gelin çocuk.
Sen buraya gözükmüyor.
Parayı çıkarın ne kadar? Saydınız mı?
Açmamız lazım.
Aç.
Yaklaşık on bin lira.
Hocam hesaplasın.
sekiz bin altı yüz doksan.
Hocam iki yüz bin. İsterseniz siz de yardım edin para saymaya. Hadi bakayım öne geçin. Öne.
Bir dakika. otuz. Şöyle altı mı? Bir say hocam. Bana büyükleri verin.
Getirdim
otuz hocam, altı yüz.
Tamam, dur.
Hocam.
Ver kızım. otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, otuz iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ha şöyle verelim Üstü de kalır.
Tamam.
Tamamdır, teşekkür ederim. Onu da yırtayım isterseniz.
Biz teşekkür ederiz.
Şöyle siz yırtın isterseniz.
Yeter.
Tamamdır.
Allah razı olsun. Hepinize teşekkür ederim.
Hepimizden cümleten. Ellerinize sağlık.
Öğrencilerimize de teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olsun gençlerimiz de para biriktirmişler. İhtiyacı olanların ekmek borçlarını ödemek için. Hepsine Allah razı olsun. Herkesin bayramı mübarek olsun şimdiden. Allah tekrarına kavuştursun.
Biz sosyal dayanışma e, üyeliğine sahip arkadaşlarımızla beraber toplandık haftalar öncesinde. E, dedik bir veresiye borcunu kapatalım, bir yardım yapalım istedik ve burada fırıncıyı bulduk. E, arkadaşlarımızla okulda, e, arkadaşlarımızın arasında para topladık aslında. Herkes gönlünden ne koptuysa verdi ve e, bu borcu kapattık, hatta üstüne para da koymuş olduk. Bu hepimiz adına çok güzel bir duyguydu. Gerçekten bir iyilik yapmak, herkesin adına bir yardımlaşmak, bir veresiye defterini kapatmak, onca yardıma muhtaç insanın ekmeğini onlara verebilmek gerçekten çok güzel bir duyguydu. Arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum bu yüzden. Onlar da bana destek oldular bu konuda. Hocalarıma çok teşekkür ediyorum.
Öğrencilerimiz gelip bize Ramazan ayında yapacakları bir etkinlikten bahsettiler. Fırıncı abimizle görüşmüşler. Ee, veresiye borcu olan ne kadar mahalleli varsa borcunu ödeyelim diye bize fikirlerini beyan ettiler. Biz de çok memnun olduk. Bütün öğrencilerden ve öğretmen arkadaşlardan e, para topladılar. Fırıncı arkadaşımız da borcun ne kadar olduğunu söyledi. Bugün bu Ramazan gününde e, mahallenin e, ekmek borcunu, borcu olanların, veresiye borcu olanları ödedik. Öğrencilerime teşekkür ediyorum. Onlarla gurur duyuyorum.